O üç tane rampa var ya. Heh. Onları en aşağı indir. Şunu da. Hı hı. Biraz daha arkaya dur bekle. Bekle düşsün bir. Daha koyma koyma. Düşsün bir. Tamam. Tamam. Oraya koyacaksın. Biraz daha arkaya alacaksın onu. Dört tanesini. Ters bir şekilde de koyabilirsin. Şimdi kafam yok. Oy. Bak. Çok hızlanırlar. Sanmıyorum. Bunu daha farklı bir şey yapmamız lazım ona. <laughs> Gidiyor. Hala gidiyor. Bir daha burada. Oğlum sırt. Bak sağdakileri komple sil kanka. Ha, şu. Heh, delete. Tamam, soldan şimdi yapa yapa gidelim. Lan bunu niye sildin? Fark etmez. <laughs> Adam deponun üstüne oturuyor ya. Of. Bak kon kontağı açıyorsun oğlum işte. Bak. O ay dur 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 lan dur lan dur dur lan dur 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 lan dur. Burada değil daha erken oldu, geç oldu. Erken oldu. Sabah oldu, akşam oldu. Tamam, dur dur açacağım. Bak şimdi gel yine bir rampa koy. Bir rampa koy yine bro.
O rampalardan yapa yapa gideceğiz. Yukarıya. Hı hı. Öyle değil. Öbür türlü mü koyuluyor? Nasıl koyuluyor? Biraz daha uzatarak koy bence. Biraz daha uzatarak koy onları. Böyle ucuyla koy. Böyle de küçük olur gibi ya. Ama roller coaster yapıyoruz sanki. Tam roller coaster yaptık. <laughs> <laughs> Güzel oldu ama güzel oldu. Bak onu bir daha şey yapalım. Dur dur, bir daha yapalım onu. Hadi dur dur, şimdi öbür yukarı gel yine. Son yaptığın iki tanesini silsene mi? Onu da sil. Yine eski yaptığın gibi yap. Ha, şunlar gibi yap. Biraz yakınlaştır lan, biraz da yakınlaştır yakınlaştır ha. Ha, bunlar gibi yap böyle. Şöyle böyle yapa yapa devam et. <laughs> Oğlum bunlar yine düş. Sus. Devam etsin. Zil çaldı yine.
Kanka. Kasayla sıvı soğutma geldi. Bugün geldi işte. Oha oğlum. Oha. <laughs> Güzel güzel. <chuckles> Okey. Bekle geliyorum.